Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Caner. Mount and Blade Warband Yüzüklerin Efendisi modunun altıncı bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfen kan- kanalıma abone olmayı ve bu videoları beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Hemen devam edelim. Tut, tut abi şunu mesela. Tut. İlerle. Ha, tut abi. Hmm. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şu. Siz tutun, ben yardıma gelirim. Şöyle gidelim ya. Hiçbiri gelmiyor ki yanıma. Bir şeyler çıktı oradan ama. Bir şeyler falan çıkıyor. Buldum. Ha. Hadi bekleyelim. <gasps> Yiyecek hiçbir şey mi yok? Oğlum. Koş. Koş. Ne kalıyorsun orada? Sıkıntı yok. Kampa yaklaş. Oğlum yiyeceği nasıl unuttuk lan? Ben dedim acaba bir sıkıntı mı var falan, bir şeyler mi oldu? Yiyecek yokmuş. Açık bir ekipman değil. Supply Master aynen öyle. Abi ver bize bir şeyler. Güle güle. Şuraya gel. Bayağı fazla kişiyiz zaten. Keşke dikkat etseymişiz. Şöyle F mağaralarına yaklaş diyelim. Hemen buradaki supply erzakları da bakalım, hemen alalım. Ne tarafta? Şu taraftadır. Şu mu? Evet öyle. Almak istiyorum. Kurtulmuş et.
Şöyle ver. Güle güle. Grup moralleri nasıl ortalama? Hı hı. Hücum et. Aynen öyle. At abi. Okçuluk geliştiği için bayağı iyi oldu artık. Ama ben hala vuramıyorum. Of, hasar alıyorum. Niye hasar alıyorum ben? Neyse. Hücum. Saldır saldır. Saldır. Ben düştüm. Alırsınız lan. Hadi lan. Karambole girin lan. Zor ama alırsınız. Hadi. yirmi tane öldürmüşüz. Hadi devam. Devam öldürmeye. Aldılar aldılar. Güzel. Güzel güzel. Bayağı aldık. Keşke hızlandırma olsaymış ya. Kaç kişi kaldı? Yazı kalksın bir bakacağım da. sekiz. Aldık aldık. Güzel. yedi. yedi kişi. Ne? Ha, bir kişi gelmiş. Tamam. Oo. Gençler, veriyor muyuz oyunu? Geri gel. Gençler dikkat edin. Çok fazla değiller ama sıkıntı yaratabilirler. Çok hareketliler. Sıkın artık. Sıkın artık. Arkanızda. Arkanızda biri var. Halledin onu.
Öldük lan. Hadi lan. Hadi. Hadi. Hadi bir kişi. Hadi bir kişi. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Sonunda çok büyük bir orduyu yendik bizim için. Ve, ve bu bize neler katkı sağladı. Görüyorsunuz. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Gençler zenginiz bundan sonra. Yetmiyor, yetmiyor. At şunları, at at. At. Ortalama aynıymış zaten. Neyse. Envanter yöntemi alacağız. Envanter yönetimi alacağız şeylerden. Oo, kaç. Kaç dur. Karakter. Ee, envanter yönetimi zeka. Zekaya ver. Şöyle bir envanter yöntemi. Yönetimi daha doğrusu. Tamam. Devam. Ee, eve gidebilir miyiz? Acaba sağ salim. Bakalım. Zor. Ama neden olmasın? Hızlı, hızlı, hızlı. Dağları tepeleri aşağı aşağı. Dağları tepeleri aşağı aşağı. Saklan. Saklanabiliyoruz. Güzel. dokuz kişi olmanın faydaları. Grup. Bayağı adam kaybettik. Dundayan'dan okçu yapıyorduk. Şey, kılıçlı yapıyorduk. Aynen öyle. Bundan okçu. Bundan da okçu devam. Ayrık Vadiden okçu. Kışla. Gençler biz geldik. Biz geldik. Vallahi neler yaşadık neler. Ee, hoşça kal. Erzaklar. Şöyle ver. Ee, kılıç yapımcısı. Beğenmiyor oğlum bunlar hiçbir şey. üç yüz altmış üç yaptı. Hmm. Bir kılıç değil de on altıya sekiz üç bin istiyor.
beş, bir ok almamız lazım bence. Bence bizim bir şeye karar verip ok almamız lazım. yirmiye seksen altı, yirmi dörde doksan. Tamam. Şöyle bir de bunu aldık mı kaç yapar? Ödeyeceğiz. Tamam. Hallettik. Güzel. Biraz daha buralarda oyalanıp yine erzak yerine gidebiliriz. Evet, o erzakları ala ala oynarız biz bu oyunu. Şuraya deneriz abi erzak esir ya da erzak kampları için. Gönüller dokuz. Kamp kışlası. Var mı gönüllü? Var. Güzel. Kötü iyi fark etmez. Alırız, geliştiririz. Al şuradan. Neyse almayalım ya. Kendi şeyimizi alalım. Grup. Rotarne değilim. Şu an buradayım. Grup. Arkadaşlar şu an buradayım. Hani erzak. Bak. Hı. Da zaten yani kendi birliğimden olduğu sürece hiçbir şekilde azalmaz. İyi alıyorum. üç. Şöyle biraz daha bekleyelim. Ha, azalıyor. yüz seksen iki ödüyorum. yetmiş küsür alıyorum. Ama bir günde hep ödemiyorum. Haftada o kadar ödüyorum. Yani sıkıntı yok. Yine kârdayız. Kurtulmuş eti al. Tamam. Bak şöyle dörtlü full gezelim hep. Ee, ne yapacaktık? Kışla ve cepheye gidelim. Yaparız lan hadi. Hadi bir daha. Haydi bir daha. Bu sefer burada. Pusuya yattık. Hemen. Hemen şöyle bir gelse de tıklasam. Gelmiyor mu? O zaman buraya gidelim.
Ay aynı anda çıktı şerefsizler ya. Hücum. Hadi. Yine bizden on kişi falan fazlalar. Ama hallederiz. Hadi. Bak şimdi. bir, iki, üç. Hatta geri çekil. Geri çekil. Bam. Çok güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geçmiş olsun artık o. O geçmiş olsun ona. Güzel. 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 Herkes hücum. Herkes hücum. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Gel gel. İki aptal. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bir ilk, keşke ilk başta bunu görseymişiz. İndir, indir, indir. Abi çok iyi vuruyor okçularımız ya. Dört kişi öldü. Wow. Şov, şov. Bunları satıp gelelim. Aynen öyle satalım. Seviye atlamışlar. Ayrık Vadiler okçu. Bunlar kılıçlı. Bunlar zaten normal alacaklar. Şöyle geri gelelim. İyi para kazanıyoruz ama hani rütbeler atlamıyor ya, o yüzden sıkıntı hani bir tık.
Ee, erzak. Tamam, güzel para gelmiş yine. Kaç? Hepsini alır ya. Aynen öyle. Geri dön, ayrıl. Ee, gelmişken şey de alalım. Orduyu da fullleyelim. Kışla. Gönüllüler. İş sürücü değil. Ha, iş sürücü mü? Evet, iş sürücü alalım. Kıdemli izci alalım. Hepsini alalım ya. Hepsini alabiliyoruz zaten. Hoşça kal. Tamam. Neredeyse fullledik orduyu. Şöyle gelelim yine oraya. Gidelim. Güzel güzel para kasma yerini bulduk. Öyle pusuya yatarız biz abi. Mesela gerçekçi de yani. Pusuya yatıyoruz. Erzaklı yerlerini yağmalıyoruz da. Abi birader ikişer ikişer gibi gelmeye başladınız. Zor olacak ama imkansız değil. Arkadaşlar bir, iki, üç buraya. Avantaj onların elinde zannediyorlar. Henüz. iki, bir buraya gelin. Buraya gelin. Oh, yanlış oldu. iki buraya. bir buraya. Buraya. Hadi. Hadi hadi okçularım. Gösterin gücünüzü. Vallahi vuramadık hiçbirine. Yatın, savunun, savunun, tamam, terk etmeyin. Terk etmeyin sakın. Sakın terk etmeyin. Sakın terk etmeyin. Sakın terk etmeyin. Terk etmeyin sakın. Başka var, var mı? Var. Var var. Piyadeler benimle gel. Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm. Tehlikeli olacak. Çok tehlikeli olacak. Hücum emri vermedim. Geri çekil. Tamam, çok ölümümüz yok. Karşılaşmaya hazırlan. Yine aynı ama hücum emri veriyoruz.
Gidin oraya. Gidin oraya. Ben buradan izleyeceğim size. Şu anlık gelmiyorlar. Şu an değil. Şu an değil. Şu an değil. Şu an değil. Gençler. Gençler. Ateş serbest de. Hücuma geçin. Ölüp kalırsam bile. Hadi ben şöyle köşeye geçeyim. Bak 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 bak. Orospu çocuğuna bak, orospu çocuğuna. Ah, indik. Neyse, hücum emri verdim. Bizimkiler halleder. Bizimkiler halleder, yer bunları. İlk başta da hücum emri verseydim biterdi. Alın gençler. Almadan gelmeyin. Hadi. Dört kişi. Ay, can da az kalıyor bizim ya. Şu okları güzel isabet ettirmeyebilsem bir keşke. Aynen öyle. Bir daha mı savaşacağız? Ay şeylere bak. Onlar yüzünden şey yapamadık. Arkadaşlar. Şeylerimizi alamadık. Şuradaki erzak, erzaktaki adamların mallarını. Neyse. Geri dön. Kışla. Var bayağı, bayağı ordu vardı. Evet, çok fazla varmış. Helal olsun. Neyse, bölümü burada sonlandıralım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Mount and Blade Warband Yüzüklerin Efendisi modu altıncı bölüm burada son buluyor. Kanalıma abone olmayı, eğer videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Çok teşekkürler. İyi günler. Görüşürüz. Bay bay.